Ben Onun Annesiyim dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle inşallah bu güzel dizi reyting kurbanı olmaz diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı hep birlikte gösterelim. Ben Onun Annesiyim dizisi, son bölümde olaylar yavaş yavaş hızlanmaya başladı. Kemal'in şüpheleri iyice arttı. Ayşe ise o evde kalabilmek için tüm kozlarını oynamakta. Fakat Suna asla durmamakta, durmayacak da. Ayşe'yi o evde tutacak kişi kızı Zeynep olacak. Çünkü Zeynep sadece Ayşe'yi bakıcı olarak isteyecek. İkili arasındaki bağ artık her geçen bölüm iyice artacak. Peki dizimizde başka neler olacak? Üçüncü bölüm için elimizdeki ipuçlarını, fragmanlardan, sosyal medya tartışmalarından ve orijinal eserin ritminden yola çıkarak bir analiz ve tahmin yapalım. Bu bölüm dizinin dönüm noktalarından biri olabilir. Çünkü hikaye, gizemli gerilimden aile içi çatışmalara doğru evrilmeye başlıyor. Analizimizi, karakter gelişimleri, tema derinlikleri ve olası twistlerle zenginleştirerek ele alacağım. Diziye hızlı bir giriş yapalım ki analizimiz zemini sağlam otursun. Birinci bölümde Ayşe, yıllarca haksız yere kocasının cinayetinden hükümlü olarak cezaevinde yatmış bir anne olarak özgürlüğüne kavuşur. Kızı Zeynep'i doğurduğu hapishane günleri, onun için unutulmaz bir yara, bebeği elinden alınmış, evlatlık verilmiş ve hayatı paramparça olmuştur. Ayşe'nin tek amacı, Zeynep'e yeniden sarılmak. Ancak Zeynep artık Kemal'in kızı olarak büyümüş, annesiz bir çocukluk travmasıyla boğuşuyor. Kemal dışarıdan sert ve koruyucu bir baba figürü ama iç dünyasında evlat edindiği kızına duyduğu sevgiyle vicdan yüklerini taşıyor. Suna ise hikayenin en karanlık unsuru. Eski kayınvalide olarak oğlunun ölümünden Ayşe'yi sorumlu tutuyor ve intikam ateşiyle yanıyor. Zerrin Tekindor'un muazzam performansı burada devreye giriyor. Suna'nın soğuk, hesapçı bakışları izleyiciyi tedirgin ediyor. Bölümde gerilim yükseliyor. Ayşe, kimliğini gizleyerek Kemal'in evine bakıcı olarak sızıyor. O çocuğun babası senin katil olduğunu biliyor mu? Repliği, fragmanda Suna'nın Ayşe'ye fırlattığı bir ok gibi saplanıyor. Ayşe, Zeynep'le ilk temaslarını kurarken duygusal bir çöküş yaşıyor. Eski battaniyesini hediye ettiği sahnede gözyaşları sel oluyor. Kemal'le arasında ise beklenmedik bir çekim başlıyor bu, sadece güven inşası değil, romantik bir gerilim de taşıyor. Suna, Ayşe'nin dönüşünden şüphelenip onu köşeye sıkıştırıyor. Bir sahnede, senin gibi bir yılanı evimden uzak tutacağım diyor. Bölüm, Ayşe'nin küçük bir hatasıyla sona eriyor ve Suna'nın araştırmaya başlamasıyla sürpriz yaratıyor.
Sosyal medyada izleyiciler, hashtag ben onun annesiyim etiketiyle Suna Ayşe'yi bitirecek mi tartışmalarını alevlendirdi. İkinci bölüm özeti paylaşımları on bini aşan etkileşim aldı. Bu dinamikler, üçüncü bölümü bir köprü görevi üstlenmeye itiyor. Dizi, klasik Türk dramalarının aksine orijinal Kore versiyonunun ritmini koruyor. Yavaş tempolu duygusal sahneler, ani twistlerle dengeleniyor. Tema olarak yalanların bedeli ön planda, Ayşe'nin kimlik gizlemesi, Suna'nın intikam yalanı ve Kemal'in geçmiş sırları bir domino etkisi yaratıyor. Şimdi üçüncü bölüm fragman ipuçlarından, henüz resmi fragman çıkmasa da ikinci bölüm sonu teaserlarından yola çıkarak tahminlere geçelim. üçüncü bölümde neler olacak? Yeni bölüm muhtemelen yakınlaşma ve şüphe temasıyla açılacak. Ayşe'nin bakıcı rolü pekişirken Zeynep'le bağları derinleşecek. Fragmanlarda görülen bir sahne. Zeynep, Ayşe'ye "sen anneme benziyorsun" diyor ve Ayşe donup kalıyor. Bu, duygusal zirve, Ayşe'nin iç monoloğuyla izleyiciyi gözyaşıyla boğacak. Zeynep'in kırılganlığı, annesiz büyümenin boşluğu dizinin kalbi. on yaşındaki Azra Aksu'nun performansı, empatiyi maksimize ediyor. Ayşe, Zeynep'i okula bırakırken bir flashback göreceğiz. Hapishane doğumu, bebeğin ağlaması ve elveda sahnesi. Bu, Ayşe'nin motivasyonunu tazeleyecek. Kemal cephesinde ise işler kızışıyor. Eski eşi Pınar dönüyor. İkinci bölüm sonu teaserında arabayla eve yaklaşan bir kadın silüeti var. Pınar, Kemal'le boşanmış ama hala duygusal bağları kopmamış, belki velayet savaşı için geri dönüyor. Bu, Ayşe için yeni bir tehdit. Kemal'in kalbine yaklaşırken, Pınar'ın kıskançlığı devreye girecek. Tahminime göre Kemal ve Ayşe arasında ilk romantik kıvılcım çakacak. Bir akşam yemeğinde Kemal, "Senin gibi birini hiç görmedim" diyecek. Ayşe ise, yalanlarının ağırlığı altında ezilecek. Caner Cindoruk'un Kemal'i, dışarıdan stoik ama içten hassas bu sahnede, bekar baba yükünü paylaşma arzusu patlayacak. Sosyal medyada hayranlar, Ayşe Kemal aşkı mı geliyor diye spekülasyon yapıyor. X'te beş binden fazla tweet var. Suna'nın rolü ise, antagonisti zirveye taşıyacak. Zerrin Tekindor'un Suna'sı, intikamını sistematikleştiriyor. İkinci bölümde Ayşe'yi sorgulayan sahneden sonra, üçüncü T özel dedektif tutacak veya Memduh gibi bir aile üyesinden yardım alacak. Suna, Ayşe'nin hapishane geçmişini araştırıp bir ipucu bulacak. Belki eski bir mektup veya tanık. Fragman ipucu, Suna'nın aynaya bakıp, "Oğlumun katilini bitireceğim" dediği karanlık bir sahne. Bu Suna'nın motivasyonunu derinleştirecek, oğlunun ölümü flashbacklerle gösterilecek, Ayşe'nin masumiyetine dair şüpheler ekilecek. Suna Kemal'e Ayşe hakkında zehir kusacak. O kadın tehlike, Zeynep'i uzak tut. Bu çatışma, bölüm ortasında patlayacak. Aile yemeğinde Suna'nın Ayşe'ye saldırısı Kemal'i ikileme sokacak. Yan karakterler de unutulmayacak.
İpek, Ayşe'nin hapishane arkadaşı olarak destekleyici rol alacak. Belki Ayşe'ye, yalanların sonu gelir ama aşk kurtarır diye akıl verecek. Sevtap ise Suna'nın müttefiki olarak casusluk yapacak. Ceren gibi genç karakterler, Zeynep'in okul arkadaşı olarak hafiflik katacak ama bu sahneler dramayı dengeleyecek. Bölüm sonu cliffhanger'ı. Ayşe'nin yaptığı küçük hata, Zeynep'e hapishane anısını anlatması Suna tarafından duyulacak. Suna, polisi arayacak mı? Veya Kemal, Ayşe'nin sırrını keşfedecek mi? Teaserlarda görülen karanlık gölge, bu twist'i işaret ediyor. Ayşe'yi merkeze alalım. Funda Eryiğit, Ayşe'de bir annenin fedakarlığını kusursuz yansıtıyor. Üçüncü bölümde, yalan söyleme anlarında gözlerindeki çatışma, izleyiciyi büyüleyecek. Ayşe, pasif mağdurdan aktif savaşçıya evriliyor. Kore orijinalinde olduğu gibi, intikamla yüzleşmesi onu güçlendirecek. Tahmin, Ayşe, Suna'ya karşı ilk hamlesini yapacak. Belki bir belge çalacak, masumiyetini kanıtlamak için. Kemal, dizinin duygusal motoru. Caner Cindoruk'un yorumu, onu kusurlu kahraman yapıyor. Evlatlık kızına olan sevgisi, Pınar'ın dönüşüyle test edilecek. Üçüncü bölümde, Kemal'in vicdan azabı derinleşecek, neden Zeynep'i evlat edindiği flashbacklerle açığa çıkacak. Ayşe ile sahneleri, romantizmi ateşleyecek ama sadakati sorgulatacak. Suna, Zerrin Tekindor'un elinde bir canavar. İntikamcı anne figürü, Türk dizilerinde klişe ama burada psikolojik derinlik kazanıyor. Oğlunun ölümü, Suna'yı yalnızlığa itmiş. Ayşe'yi suçlamak, tek varoluş amacı. Üçüncü bölümde, Suna'nın kırılgan bir anı göreceğiz belki, oğlunun mezarı başında ağlaması bu, onu kötüden trajike kaydıracak. Tahmin, Suna, Ayşe'yi ifşa etmek için Kemal'i manipüle edecek ama Zeynep'in Ayşe'ye bağlanması planını bozacak. Zeynep ise masumiyet simgesi. Azra Aksu'nun oyunculuğu, diziyi çocuksu bir dokunuşla yumuşatıyor. Üçüncü bölümde, annelik boşluğunu Ayşe'de araması, duygusal patlama yaratacak. Yeni bölüm, reyting rekoru kırabilir, ilk iki bölüm yüzde sekizleri aşmıştı. Ayşe'nin masumiyetine dair bir ipucu ortaya çıkacak, Suna'yı sarsacak. Romantik ilerleme, Kemal Ayşe öpücük sahnesi. Zeynep'in rolü, Ayşe'yi gerçek anne olarak sezmeye başlayacak. Sonuçta Ben Onun Annesiyim üçüncü bölümüyle, izleyiciyi peki ya yalanlar çözülürse sorusuyla bırakacak. Bu dizi annelik acısını evrensel kılıyor. Tahminlerim tutarsa sezonun en ikonik bölümlerinden biri olacak. Heyecanla bekliyoruz, sizce Suna kazanır mı? Ben Onun Annesiyim dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça